Üzerinde teklif sahibi olarak Kocaeli Milletvekili Nail Çiler konuşacaktır. Buyurun Sayın Çiler, süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gebze'nin il olması hakkında verdiğim kanun teklifi hakkında konuşmak için söz aldım. Sözlerime başlamadan önce hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, Mustafa Kemal Atatürk der ki, İstiklal, istikbal, hürriyet her şey adaletle kayımdır. Bugün mecliste adalet nöbetimiz devam ediyor. Adaleti unutulanlara biz unutmadık demek için buradayız. Değerli milletvekilleri, Gebze tarihi ve kültürü ile eşsiz bir kent. Kartaca Komutanı Anibal'a, Sultan Orhan'a, Fatih Sultan Mehmet'e, Mimar Sinan'a, Osman Hamdi Bey'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün izlerini taşıyan bir kent. Ancak Gebze hak ettiği değeri maalesef alamamış bir ilçemizdir. Gebze'nin il olması bölgenin ekonomik, sosyal ve kültürel açıdan daha da gelişmesini sağlayacak ve yönetim yapımızın güçlenmesine katkı verecektir. Farklı kültürlerin birleştiği, sanayinin devleştiği, teknolojinin vücut bulduğu bir yer maalesef il olmak istiyor ama bunu da hak ediyor, hakkımızı alamıyoruz. Gebze daha önce Darıca, Çayırova, Dilovası Gebze'den ayırarak ilçe haline getirildi. Saydığım 3 ilçeyle Gebze'nin yerleşik nüfusu 850 bin nüfusu vardır. Günlük nüfusu 1,5 milyon, 2 milyon olarak değişmektedir. Gebze aynı zamanda ikamet edenden çok çalışanın olduğu bir bölgedir. Gebze tek başına 33 ilden büyüktür. Çayırova, Darıca, Dilovası'yla 4 büyük şehir olmak üzere 55 ilden büyük bir yer. Kocaeli'de bulunan 14 organize sanayi bölgesinin 4'ünün ihtisas olmasıyla birlikte 10 tane OSB'si, 10 tane limanı, 7 küçük sanayi sitesi, TÜBİTAK, MAM, TÜSİDE, TS, Gebze Teknik Üniversitesi ve Bilişim Vadisi'ne ev sahipliği yapmakta. Aynı zamanda paranın, finansın döndüğü yer 124 tane banka şubesi vardır. Bir tane de teknoloji bankamız vardır. Az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelere teknoloji satıyoruz. Türkiye'de Ar-Ge merkezlerinin sayısı 1260'tır. Gebze'de 110 tane Ar-Ge merkezi vardır. İzmir gibi büyük bir şehirde 97 tane Ar-Ge merkezi vardır. Dikkatinizi çekmek isterim. Aynı zamanda TOGG'un Ar-Ge merkezi Gebze'dedir ve 1000'den fazla mühendis çalışmaktadır.
Değerli arkadaşlar, teknoloji geliştirme bölgelerinin sayısı Türkiye'de 76'dır. Gebze'de 4 tane teknoloji geliştirme bölgesi vardır. Her ne kadar tanımı bir ilçe olsa bile 4 tane vergi dairesi vardır. Türkiye'de 20 adet KDV ihtisas vergi dairesi vardır. Biri Gebze'dedir. İhracatta İstanbul'dan sonra ikinci sıradayız. 65 ilin toplamından fazla ihracat yapmaktayız. Vergide Türkiye'nin liderlerinden, hatta tahakkukta Türkiye birincisiyiz. Ama yatırım konusunda her zaman unutulan bir bölge. Evet, Gebze üretiyor, Gebze çalışıyor. Gebze aynı zamanda aktif iş gücüne de katılıyor. Alın terini, akıl terinin yanına koyanların, yani kuluçka merkezlerinin yoğun olduğu bir yer. Kişi başı milli gelir de İstanbul'dan sonra ikinciyiz. 2022 yılında kişi başına ödediği vergi geliri de 114.000 TL olmuştur. Yani Türkiye geneline baktığımız zaman Gebze ödediği kişi başı vergiyle devlete en fazla kazancı sağlamaktadır. Bu sanayinin başkentinde farklı bir sıkıntımız daha var. Onu da anlatmak zorundayım. Mesleki eğitim okullarının yetersiz olduğunu, eğitimin çok düşük olduğunu. Şimdi Kocaeli'de okul sayısı 1499, öğrenci sayısı 434.075. Ama meslek lisesi 1499 okulun %10'u bile değil, 123 okul var. Gebze, Darıca, Çayırova ve Dilovası'na baktığımız zaman 307 tane okul, 168 bin öğrenci, 77 tane meslek lisesi mevcuttur. Sanayinin kalbinde meslek liselerinin az olduğu dikkat çekmektedir. Saygıdeğer milletvekilleri, Gebze halkı veren sözleri unutmaz. Ben Gebzeli hemşerilerime hayallerini hayata geçirmek için elinden geleni yapacağıma söz verdim. Hak eden
Buyurun tamamlayın lütfen.
Anayasanın 126. maddesi açık ve net. MHP lideri Sayın Bahçeli Cumhuriyet'in 100. yılında 100 yıl diyerek yaptığı çıkışta Gebzeli hemşerilerini umutlandırmıştır. Bahçeli'nin bu sözünün arkasında duracağını düşünüyorum. Hak edene hakkını teslim edelim. Gebze'nin büyükşehir statüsünde il olması için Kartaca komutanının dediği gibi ya bir yol bulacağız ya da yeniden bir yol açacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgi saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.